1 Mart Pazartesi günü toplanacak kabine toplantısından restoran ve kafeler için nasıl bir karar çıkacağı merak ediliyor. İşte o karar öncesi Tüm Restoran ve Turizmciler Derneği Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'yla görüştü. Ne talep ettiler? İzleyelim haberimizde.
Restoran ve kafeler virüs önlemleri kapsamında kapalı. Sadece paket ya da gel al olarak çalışıyorlar. Pazartesi yerinde normalleşme adımları için önemli olacak kabine toplantısından açılma kararı çıkıp çıkmayacağı merak ediliyor. Tüm Restoranlar ve Turizmciler Derneği Genel Başkanı Ramazan Bingöl, sektörün taleplerini iletmek için geçtiğimiz hafta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve İstanbul Valisi Ali Yerlikaya ile görüştü. Tures son olarak Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ile de Ankara'da bir araya geldi. Tüm Restoranlar ve Turizmciler Derneği görüşmelerde açılmayla ilgili önerilerini de sıraladı. Restoran ve kafelerin ilk etapta %50 kapasiteyle açılması, açılmada TS COVID-19 düzenli işletme belgesini alan restoranlara öncelik verilmesi istendi. Öneriler arasında müşterilerin HES koduyla restoranlara kabul edilmesi, yeme içme sektörü çalışanlarına aşılamada öncelik verilmesi, sokağa çıkma kısıtlamasının hafta içi saat 22.30'a uzatılması, hafta sonu kısıtlamaları belli saatler aralığında esnetilmesi talep edildi. TURES Başkanı Bingöl, risk düzeyinin düşük olduğu ve mavi kategorideki illerde pazartesiden itibaren restoranların açılmasını umut ediyoruz. İzlenimimiz olumlu. Pazartesi günü Cumhurbaşkanımızdan müjdeli haber bekliyoruz ifadelerini kullandı.